Bakalım mı kiliseye?
Abi bakalım da çok çok enteresan bir şey var bak.
Buradan baksak olmuyor mu? Ha.
Vallahi ben
Ee, gel yaklaştır.
Ha.
Yason Kilisesi'ne bütün muhafazakar kesim akın akın geliyor. <laughs> Bir baksana. Yani bildiğin Jason.
Şöyle.
muhafaza eder, ben de muhafazakarım yani saçlardan falan yavaş yavaş anlaşılma.
Jason.
<laughs>
Jason abi.
Jason neyse boş ver.
Amcalar ben biraz hikayeyi okudum.
Hı.
Ee, yani olay biraz şey e, yalan rüzgarına dönmüş olay orada biraz.
Yani ha.
<laughs>
Çok önemli değil yani. Yapıya bakalım.
Ne diyor olay?
Evet. Ya işte babasının tahtını amcası gasp etmiş de sonra gitmiş de yeğeniyle bilmiş kumpas kurmuş da bir şey.
Dalgalara da bakalım.
Gerisi okumadım.
The Tudors diye bir dizi vardı tahta.
O fırt fırt. Ha, The Tudors, aynen, aynen The Tudors.
<laughs>
Ona dönmüş olay.
Ya da neydi?
Ama
İngiliz Kraliçe. Netflix'te Kraliçe.
Ha.
ama bak ne efsane yere yapmışlar ya. Şuraya bak.
Abi cennet, cenneti işte dünyada yani.
Ayak sokuyorsun. Yaldıra yuldıra yaldıra.
Müsilaj yok. Temiz.
Evet.
Kilise şurada.
Aa çok şey.
Ee, Ordu'ya geldik. Ee, Ordu'nun güzel bir yerine geldik. Ee, size hazırsanız birazdan muhteşem bir manzara göstereceğiz. Buyurun.
Burası Boztepe abi.
Aynen.
Boztepe, evet.
Dostum.
Böyle hediyelik eşyalar satan yerler, yiyecek satan yerler. Şu tarafta bir tepe restoran. Böyle efendim?
Bayağı tesis yapmışlar ha. Tesis yapmışlar.
Bayağı güzel, evet bayağı güzel tesis yapmışlar. Şu bulunduğumuz yer böyle biraz daha geri plandan göstereyim. Böyle bir seyir terası gibi bir yer.
Hadi gelin bakalım.
Seyir yeri yapmışlar. Teleferikle sanırım şehir merkezine bir yerlere inip çıkılıyor.
on beş T L karşılığında on beş Türk
Evet, on beş T L.
Ama gidiş dönüş.
lirası karşısında
Gidiş dönüş.
Gidiş dönüş. Gidiş dönüş on beş lira.
on bire kadar çalışıyor. Yani on bir buçuk tepedeki kapanış saati. Ama e, yoğunluğa göre uzayabiliyormuş da.
Yani şöyle yapabilirsiniz. Buraya çıkıp teleferiğe, manzarayı kesip teleferiğe binip aşağı inip sahilde takılıp on bire kadar buraya tekrar geri dönebilirsiniz. Mesela otomobille geliyorsunuz veya motorla geldiğini geliyorsunuz.
Evet. Biz yani motorları burada bıraktık. Aşağı ineceğiz, biraz takılacağız. Ondan sonra da tekrardan bu tarafa dönüp motorlarla tekrar ineceğiz.
Güzel.
Durum bu.
Teleferik de bak nasıl pırıl pırıl gidiyor maşallah.
Teleferik de maşallah fırıl fırıl.
Kadıköy Pendik minibüsü gibi maşallah.
Aynen. Oh. Saniyede. Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yanaşması, yanaşması çok acayip ama ha. Ulan vuracak gibi oluyor şuraya.
Sapık gibi yanaşıyor.
Abi yalnız dağın içindeki yerleşkelere bakar mısın böyle?
Onlara evet kümes gibi böyle.
Şimdi arkadaşlar e, Karadeniz'de dağınık yerleşmeler yaygındır.
SimCity'de
Dağınık gördüğünüz gibi. Neden dağınık? Bir, düz bir alan pek yok. Arazinin engebeli olması toplanamamalarına sebep oluyor. İki, su kaynağı bol olduğu için nereye sondaj vursan su kaynağı var. Adam gidip dağın başına da tek iki
Of.
evi.
üç tane ev yapabiliyor. Yani bu su kaynağı bol olduğu ve dağlık arazi olan yerde genelde dağınık bu tip yerleşmeler ortaya çıkıyor.
Evet.
Karadeniz'de çok görülüyor.
He.
Karadeniz'de zaten su, evet. İki gündür su. Bugün Allah'a şükür.
Ben var ya.
Şimdi mesela Şanlıurfa'da göreceksiniz. Orada bu dağınık ev yok. Çünkü bir tane su kaynağı var. Etrafına üşüşmüşler hepsi. Toplu yerleşme göreceksiniz orada.
<laughs>
O zaman da konuşacağız.
Aynen.
Ulan SimCity olsa bu oyun olsa yemin ediyorum batar. Kötü. Kötü bir bakar mısın?
<laughs>
E tabii burada burada bak belediye de yani burada belediye masrafları da yüksek.
Vallahi SimCity boz.
Buraya düşünsene her eve yol, su, elektrik götürmek ekstra maliyet.
O yüzden
E tabi.
Toplu yerleşme <laughs> götürmüyorlar.
götürmüyorlar.
Toplu yerleşmelerde çok kolay. Bir hat çek götür her yere.
Peki o zaman bir coğrafya bilgisi daha verirsen bize çok sevineceğiz. Şurada bak denize dökülen bir küçük bir ne var? Dere mi o, çay mı?
Delta.
Ne acaba?
Ne şey o? Şeyi. Ne şeyi?
Bilmiyorum ama o o şarkıda geçen Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa dedikleri dere işte o.
<laughs> Olabilir bak. Doğru söyledin.
Bir, bilmediğim şeyler sorma.
Ya şey çok güzel, bakar mısın?
Ordu Deresi gibi. Evet, orada ne var?
Ee, kıyıya, kıyıya set koymuşlar.
Aha.
Setlerle değişim. O hakikaten niye? O amaç
Şuradaki bina ne acaba bak.
Dalgayı sakinleştirmek olabilir.
E, böyle şurası stadyum.
Aha.
orası da
Şuradaki bina
O da kapalı stadyum lan o da.
orası da kapalı. O da stadyum.
O da daha büyük.
evet sanki, değil mi?
Orada Ordu Spor'un maçları orada işte.
Şu orası Toki.
Belli.
Kiptaş.
Tokyo orası. Kiptaş.
<laughs> Aynen. Ama hakikaten manzara çok güzel ya arkadaşlar burada.
Siroz olunur.
Evet. Burası da söz ya. Karadeniz'de e, siroz olamadığınız yer sayısı oldukça az herhalde, değil mi?
Evet.
Manzara, yeşillik, böyle göze hitap. Aa, evet, o önemli, değil mi? Önemli parçalar.
Onu evet unutmasak iyi olur.
Dız, daz, dızlayacak.
Dızlar mı acaba falan? Bak bak bak, teleferik yanaşıyor. Bak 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 şimdi bak. Bak. Ama tapa gaz geliyor ha bak. Amcanın viraja girdiği gibi tam gaz geliyor. Freni koyuyor son anda duruyor.
Ona binelim ya. Bayağı ben adrenalin. Yalnız buraya çıkarken ki asfalt çiçek.
Müthiş.
Sus sus tamam sus. Fazla fazla şey verme.
Yani öyle çiçek ki bildiğin çiçek.
Aynen. Biz burada kısa kesiyoruz. Başkaları da fotoğraf çekiyor vesaire. Uzayalım şöyle kenardan kenardan.